Evet Muzo. Nasıl şu anda gidiyorsun?
Normal değil.
Aferin. Ulan bu işi kapacaksın sen be. Muzo hiç bakmıyorsun yavrum. Biraz bana bak yavaş ama.
Görmüyor musun?
Muzo yavaş, önünde bak. Koskoca direk var. Bir çarparsan ona ben de sana çarparım Muzo.
Güzel.
Bravo Muzo. Çekiyor mu lan bu çok?
Onun sevdiğim.
Önüne bak önüne.
Onun dolma süresi var be.
Evet gördüğünüz gibi Muzo'yu gidiyoruz. Yavaş Muzo. Muzo devirip fazla gaza basma. Aferin. Evet Muzo. Böyle çok güzel.
Bir sorunumuz var.
Ne var?
Mazot bitmek üzere.
<laughs> Mazot biterse yandık Muzo. <laughs>
<laughs> Görmüyor musun? Kırmızıya geliyor. Kırmızıya yaklaşıyor.
Evet. Bakalım şöyle Muzo'nun kilometresine. Önüne bak Muzo sen bak adam çıkacak oradan şimdi. Çarpmıyorsun. Evet. Gece yolculuğu yapıyoruz şu anda. Biraz sağa doğru gel Muzo. Hafiften. Bravo. Evet Muzo. Ulan Muzo sen var ya iyice kaptan oldun ha. Bu Muzo adam sana bakıyor lan. <laughs> Arabada kendi kendine mi gidiyor? Görünmüyorsun içinde. Fazla gaz verme Muzo.
Ben de fazla gezmem.
Çöp fıçısına çarpmayalım Muzo. Ondan sonra Erdinç de bize çarpar.
Ben de ona çarparım.
Muzo döneceğim biliyorsun. Çok güzelsin. Çok güzel. Fazla gaz. Bravo. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Topla. Ulan bravo be Muzaffer. Harbi bravo be.